Gökkuşağından Masallar. Hazırlayan ve sunan Suna Mübeccel İşin.
Gebze'den Mete, İstanbul'dan Alya, Cansu, Lina, Mayra, Las Vegas'tan Harmony, Orange County'den Arda, Bora, Destan, Kanır, Sarpefe, Gökkuşağından masallarımıza hoş geldiniz çocuklar.
Radio Anatolia.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, dinozorlar karınca, karıncalar dinozor iken, Gopi adında bir sincap varmış. Sincap Gopi, meşe palamutunu yedikten sonra çimlere uzandı. O esnada üzerinden geçen karga Gakkuk ağaca kondu. Ceviz arıyordu. "Gak, ne yapıyorsun öyle çimlere uzanmış?"
Müzik dinliyorum.
diye gözleri kapalı cevap verdi. Mutsuz karga Gakkuk etrafına bakındı, gagasını iyice açtı. "Gak, müzik mi dinliyorsun?"
Evet.
dedi Gopi, gözleri hala kapalıydı. Karga tüylerini kabarttı, etrafına bakındı. Hiçbir tarafta müzik çalmıyordu. "Hay Allah, sağır oldum galiba. Çünkü ben bir şey duyamıyorum." O sırada Gopi gözlerini açtı, meşe palamutunu ağzına attı ve ayağa kalktı.
Gel yanıma.
Deyince karga Gakkuk Gopi'nin yanına geldi ve
Gerçekten duymuyor musun?
"Duymuyorum. Ne müziği dinliyorsun?"
Rüzgarın sesini dinliyorum. Ne güzel ses çıkarıyor. Dalların hışırtısı, rüzgarın uğultusu. Gerçekten duymuyor musun bu güzel sesleri?
"Gak, şimdi duyuyorum," diyerek o da eşlik etti müziğe. Ertesi gün yine rastladı Sincap Gopi'ye. "Niye yerde uzanıyorsun yine?" diye yine merakla sordu karga.
Müzik dinliyorum.
Dedi yine. Karga sağına soluna baktı, kulak kabarttı. "İyi de bugün rüzgar yok ki."
Rüzgar yok ama denizin dalgaları ruhumu okşuyor. Ne güzel ses çıkarıyor. Duymuyor musun? Bak dinle.
Gak, şimdi duyuyorum, dedi karga ve eşlik etti müziğe. Birkaç gün sonra yine gördü sincabı. Ağacın dalına kurulmuş meşe palamutu kemirmekteydi. Gak, ne yapıyorsun dalda?
Müzik
Dinliyorum, dedi Gopi yine. Karga etrafına baktı. Rüzgar yok, dalga sesi de yok. Ee, ne dinliyorsun?
Yağmurun sesini dinliyorum. Gerçekten duymuyor musun?
Duymuyorum, gak.
Yağmurun çıkarttığı sesler ne kadar eğlenceli. Pıtır pıtır, çıtır çıtır, şakır şukur sesleri ruhumu okşuyor.
Gak, şimdi duyuyorum, dedi ve eşlik etti müziğe. Birkaç gün sonra sincabı ağacın gövdesine yaslanmış gördü karga. Ay, bu defa ne dinlediğini bilmeliyim. Çevremde olup bitenleri gözlemeliyim. Ben de onun gibi dikkatli olabilirim. Etrafımdaki güzelliklerin farkına varabilirim, dedi kendi kendine. Ve açtı gözlerini, kulaklarını, tüylerini, bakındı etrafına. E, rüzgarın sesi yoktu. Dalga sesi de yoktu. Yağmur da yağmıyordu. Of, bulamamıştı. Merakla yanına kondu sincapın. Kalk, bu defa ne dinliyorsun?
Orkestrayı dinliyorum.
Ne orkestrası? Burada orkestra yok ki, dedi kendinden emin bir şekilde karga.
Gerçekten duymuyor musun?
Maalesef duyamıyorum, gak.
Oysa Ağustos böcekleri şarkı söylüyor. Kanaryalar cik cik ötüyor. Ruhum okşanıyor.
Şimdi duyuyorum, diye eşlik etmeye başladı müziğe. Havalar iyice soğumuştu. Tüm hayvanlar yuvalarına çekilmişti. Ayılar kış uykusuna çoktan yatmıştı. Sincap Gopi ağacın kovuğundan burnunu çıkartmış, palamutunu yiyordu ki karga belirdi yanında. "Gak, şimdi ne dinliyorsun?" diye sordu kendinden emin bu defa. Çünkü ne böceklerin, kuşların sesi vardı, ne rüzgarla yağmurun, ne de dalgaların.
Gerçekten duymuyor musun?
Yok artık, yine ne sesi var? Sincap Gopi gülümseyerek, sessizliği dinliyorum deyince karga yine şaşırdı. Kulaklarını açtı. Duyamıyorum.
Sessizlik senin içinde. Mutluluğun seslerini duyuyor olman lazım. Doğa bize her gün farklı farklı müzik ziyafeti sunar.
Sunulanı alabilmek için dinlemek gerekir. Doğayı sevmek gerekir. Unutma, doğayı seven kendisini de sever.
Karga kendisini iyice dinledi. Gak, evet evet duyuyorum, sessizliği dinliyorum diyerek karga da mutluluğuna eşlik etti. O günden sonra doğayı ve kendisini daha dikkatli dinledi. Ruhu okşandıkça mutluluğu da kat kat arttı. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Birisi bu masalı yayınlayan Radyo Anatolia'ya, birisi bu masalı anlatana yani bana Mücü'ye, diğeri de bu masalı dinleyene.
Radio Anatolia.
Arya, Arda, Bora, Cansu, Destan, Harmoni, Kanır, Lina, Mayra, Mete, Sarpefe. Şimdi gözlerimizi kapatıp gökkuşağındaki renkler gibi neşeli ve sevimli rüyalarımıza dalıyoruz. İyi uykular.
Suna Mübeccel İşin'in hazırlayıp sunduğu Gökkuşağından Masallar programını dinlediniz.